Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Okumayı, yazmayı, sayıları saymayı, güzel resim yapmayı sensin bana öğreten. Büyüklerimi saymayı, küçüklerimi sevmeyi, yurduma hizmet etmeyi sensin bana öğreten. Kasabamı, köyümü, vatanımı, yurdumu, ulusumu, soyumu sensin bana öğreten. Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Bile beni vursalar.
Seni çok seviyorum öğretmenim. İyi ki benim öğretmenimsin. İyi ki varsın. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Çocuklar geleceğim, son nefesimde.
Ben sizi çok ama çok seviyorum. Çünkü siz bizim için hep emek harcadınız. Hiç yorulmadan, bıkmadan bize hep her şeyi anlattınız. Ben sizi çok seviyorum. Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Benim canım öğretmenim. Birçok şeyler öğrettin. Yaramazlıklarıma sabrettin. Hatalarımı düzelttin. Benim canım öğretmenim. Sen bir gül gibisin. Bize hep gülümsersin. Bilirim bizi seversin. Benim canım öğretmenim. Atatürk'ü översin. Onu öve örnek alın dersin. En iyi olmamızı istersin. Benim canım öğretmenim. Birbirinizi sevin dersin. Hepimizi seversin. Barışın güzel olduğunu söylersin. Benim canım öğretmenim. Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Birlikte geçirdiğimiz 4 sene boyunca bana çok destek oldunuz. Size çok teşekkür ederim. Emeğinizi boş çıkartmayacağım. İyi ki varsınız öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Bu videoyu çekerken ne kadar düşündüm bilemezsiniz. 4 yıl bana emek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz sizi kızdırdım. Özür dilerim. Bu son yılımız. Keşke biraz daha yapabilseydim sizin sınıfınızda. Yıllar sonra beni gördüğünüzde bu tam bana layık bir öğrenciydi diyeceksiniz. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Bana okumayı, yazmayı, büyümeyi öğrettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, siz bana sevgiyi, saygıyı öğrettiniz. Siz bana alfabeyi öğrettiniz. Sizin emeğiniz benim üzerimde çoktur. Siz olmasaydınız ben buralara asla ama asla gelemezdim. Sizlere canı gönülden teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, bilir misin seni nasıl sevdiğimi? Sorsan bana nerede yerin, gösteririm ben kalbimi. Ana değil, ana gibi. Baba değil, baba gibi. Öğretmenim ben de sevgin, can içinde bir can gibi.
İyi ki varsınız öğretmenim. Sizi çok seviyorum. Sizin 4 yıldır bizim üzerimizde emeğiniz var. Öğretmenim siz cansınız. 4 yıldır bize emek verdiniz. Benim hem iyi günümde hem kötü günümde hep yanımdaydınız. Sizi çok seviyorum.
annem gibi seviyorum. İyi ki varsınız öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Değerli öğretmenim, siz her şeyin en iyisine layıksınız. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar.